Gonca Vuslateri hastanelik oldu. Oyuncu Gonca Vuslateri sosyal medya hesabından hastane odasında çekilmiş bir fotoğrafını paylaştı ve besin zehirlenmesi yaşadığını açıkladı. Hastane odasında çekilmiş bir karesini yayınlayan Vuslateri, "İşkembe mi o? Ayak paça dur ya beyin dolsun derken zehirlenme sonrası hastanede geçirilen bir gece. Turp gibiyim maşallah ama ödümde patladı. Çok korkmuşsunuz. Zehirlenince ne oluyor diye yukarı kaydırın. Şaka şaka. Yemeğe içmeye dikkat. Maskesiz gezmeyin" ifadelerini kullandı. Buradan oyuncuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.